Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hayırlı günler.
Hoş geldiniz Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Hayırlı günler.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Tekrar hoş geldiniz.
Bunlar kursiyer mi?
Yine ben. Evet.
Herkes kursiyer mi?
Büyük çoğunluk evet. 18 kursiyerimiz var.
Biri oturmazsa zor mu? Zaten ayaktayız.
Tamam. Tamam.
Kendi adımıza durmadan bir eğitim işi içindeyiz. Milli Eğitim Müdürümüz de bu konuda bizi destekliyor. Son aldığımız eğitimlerden bir tanesi de sağ olsun Deniz Bey'in ve müdürümüzün sayesinde tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği eğitimiydi. Ondan sonra bir sanatçı bizi İstanbul'da temsil etmek üzere bir örnek köy olarak neler yapabiliriz'i göstermek üzere bir program hazırladı. İstanbul Bienalinde kendi bölgemizdeki yünleri aldık, yıkadık ve bir haftalık kısa bir sürede keçe yapımını öğrendik. Bunu değerlendirmek istiyoruz. Buradan da duyuruyorum, Biennale hepinizi bekliyoruz. Lütfen bize destek olun.
Değerli Boğatepeli vatandaşlarımız, çok değerli hanımefendiler, kooperatif üyelerimiz, değerli mesai arkadaşlarım, Boğatepe köyünde yaşayan, ikamet eden, bugün burada bizlerle olan bütün vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle öncelikle selamlıyorum. Boğatepe'de olmaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Öncelikle onu ifade edeyim. Boğatepe köyümüz bizim iftihar ettiğimiz, her zaman üretimde var olan, yaptığı çalışmalarla, faaliyetlerle her zaman hem şehrimize hem de ülkemize örnek olmuş nadir köylerden birisi. Şehrimiz Kars, hepiniz biliyorsunuz. Çok önemli bir şehir. Kültürel yapısıyla, tarihiyle, kadim geçmişiyle ve tarımıyla, hayvancılığıyla, turizmiyle, her şeyle bir bütün olarak çok önemli bir şehir. Bizler bu şehirde olmaktan, bu şehre de hizmet etmekten dolayı da çok büyük gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Bugün sizlerle burada Kooperatifimize bağlı olan hanım kardeşlerimizin, hanımefendilerin hem sertifika alma töreninde bulmak için geldik. Hem de köyümüzü ziyaret edelim. İhtiyaçları varsa, talepleri varsa onları da dinleyelim istedik. Bu tıbbi aromatik bitkilerin üretimi, tabii muhafazası, bu bitkilerin pazarlanmasına kadar bütün alanlarda bir eğitim faaliyeti.
Bir saniye.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Valim buradayız efendim. Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sayın Valim çekiyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ben de başarılar dilerim.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Emine Hanım alacak.
Sağ olun efendim. Sağ olun efendim.
Musa, önce sizlere verelim. Söyleyeceğiniz bir şey varsa. Peki. Senin var mı? Tamam.
Ali Baba'da gelişmişsin.